Merhaba arkadaşlar uzak şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak uzak şehirde dizisinin yeni bölümünde Cihan ve Aliya'nın çocuğu olacak mı Aliya işten kovulacak mı Kaya tutuklandı mı sadakat hanımın getirdiği gelin torunu gelinden torunu olacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Aliya ve Cihan'ın çocuğu olacak. Aliya işten kovulmayacak. Kaya bu bölüm tutuklanacak. Sadakat Hanım'ın getirdiği kızı Cihan konaktan kovacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.